Dur. Dur. Çocukluğumdan bu yana dedemden ötürü atlara bir merakım vardı. Dedemin de iki tane atları, atı vardı. Bölgede de yarış atı yetiştiricisi yoktu bizim bölgemizde. Aynı zamanda yarış atı yetiştiriciliğine başladım yakın zamanda. İki tane tayım, erkek Arap atı, bir kısrağım, bir de bu aygırımız var. Ondan ötürü kendi atlarımı, atlarımın nallarını yapmak için, ayaklarını temizlemek için, nallarını çakmak için, bindiğim için aynı zamanda yabancı nalbantları, yerli nalbantları izleye izleye bu işi öğrendim. Yani öğrenilmeyecek bir şey yok. Ama gerçekten yapılması gereken Türk örf ve adetlerinde yeri olan atımızın yani gerekli bakımını yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar çevremdeki nalbant ihtiyacı olan eşe, dosta da yardımcı oluyorum yani.
Böyle çevreden arayanlar oluyor mu size?
Oluyor, Kadir'den oluyor, Ceyhan'dan oluyor. Yani birkaç gün önce Ceyhan'a büyük bir ekürüye gitmiştim mesela. Atların ayaklarını temizlemek için, aygırların, iyi bir aygırı var birkaç tane. Kadir'den oluyor işte. Ee, köy köy bölgelerinden oluyor.
Peki, peki bu bölgede var mı başka böyle nalbant?
Karakütü köyü falan işte o civarlarda.
Yani.
Bu bölgede yok. Adana'da var işte, Hipodrom'da var. Onun dışında da nalbant yok yani. Onlar da hani meşgul oluyorlar, gelemiyorlar insanları çağırdığı zaman. Ben ben çağırdıkları zaman gidiyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum eşe dosta.